Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birbirinden eğlenceli bilmeceler soracağız. Haydi başlayalım.
Ayakları su içer, üstünden gelen geçer. Köprü. Karşıdan baktım hiç yok, yanına vardım pek çok. Karınca. Hayvanların yuvası, ağaç doludur orası. Orman. Minicik doğar, anne sütüyle doyar. Bebek. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Araba. Erken uyanmaktır işim. Mahallede çınlar sesi. Horoz. Gözlerime takarım, etrafıma bakarım. Gözlük. Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil. Camı var ama pencere değil. Televizyon. Yer altında turuncu minare. Havuç. Ormanda ininde yaşar, kışın uzun bir uykuya dalar. Ayı. Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca.
Sabun. Tay tay gider, üstüne de yeller eser. Ayağa takılırsa seni yerlerde sürükler. At. İp bağladım sopaya, uçtu gitti havaya. Uçurtma. Yiyeceklerden sütü sever. Diliyle yalayarak içer, miyav miyav diyerek oyun oynamak ister. Kedi. Daldan dala tırmanır, tüm muzlara saldırır. Maymun. Yolda gider izi kalır, yuvasını sırtında taşır. Salyangoz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz.